Kızıl Goncalar dizisinde Vahid'in vedası sonunda gerçekleşti. Peki sizler arkadaşlar Kızıl Goncalar dizisinde Vahid'in vedasından sonra neler söylemek istersiniz? Fikir ve düşüncelerinizi yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Belki de Vahid'in devam etmesini isteyenler vardır. Fikirlerinizi yorumlarla belirtmeyi unutmayın. Dediğim gibi arkadaşlar Vahid'in vedası biraz erken oldu bence. Bakalım onun yerine gelecek isim ise tabii ki de e, fragmanda da görmüşsünüzdür. Sadi Hüdayi olacak. Sadi Hüdayi çok değişken bir karakter oldu ve dediğim gibi önümüzdeki bölümlerde bakalım Cüneyt'e karşı hamleleri ne olacak? Yapacağı hamlelerle gerçekten bizleri ekranlara kilitleyecek Sadi Hüdayi. Hatta bu sezona büyük bir ihtimalle de damga vuran bir isim olacağını düşünüyorum Sadi Hüdayi'nin. Sizler de dizimizin hakkındaki fikirlerinizi yorumlar kısmında belirtirseniz sevinirim. Detaylar gelir gelmez de zaten Kızıl Goncalar'la ilgili ben de buradan sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.